Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle üçgende açı kenar bağıntılarında yeni soru olarak 5. dersi göreceğiz. Bu son dersimiz olacak bu konuyla alakalı. Tekrar. Merhaba arkadaşlar, üçgende açı kenar bağıntılarında 5. derste karşınızdayız. Bugün yeni sorular çözmeye çalışacağız. Bu dersimizle beraber üçgende açı kenar bağıntılarını da bitirmiş oluyoruz. Sorularımıza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Şimdiden başarılar diliyorum. Birinci örneğimiz, aşağıda iki farklı tırın konumları verilmiştir. Aynı tarafta bulunan tekerleklerin 3 tanesinin merkezler arası uzaklık ile ilgili bazı ölçümler yapılıyor. Tekrar. Aşağıda iki farklı tırın konumları verilmiştir. Aynı tarafta bulunan tekerleklerin 3 tanesinin merkezi arasındaki uzaklıklar ile ilgili bazı ölçümler yapılıyor. Birinci tır aşağıdaki durumdayken AB uzunluğu 3 kök 3 metre ve BC uzunluğu 10 metre ve ABC açısı 150'den küçük olarak hesaplanıyor. İkinci tır aşağıdaki konumdayken A üssü B üssü eşittir 3 kök 3 metre, B üssü C üssü 6 kök 3 metre ve A üssü B üssü C üssü açısı 120'den küçük olarak hesaplanıyor. AC ve A üssü C üssünün uzunlukları birer tam sayı olduğuna göre AC artı A üssü C üssü toplamı en çok kaç metredir? Tırların tekerler arasındaki ölçümler üçgen köşeleri olduğundan dolayı şekildeki verilmiş. Birinci tır için konuşursak 3 kök 3 metreye 10 metre ve arkadaşım diğeri de 3 kök 3 metreye 6 kök 3 metre olarak verilmiş. Birinci tırda B köşesindeki açının alfanın 150'den küçük olduğu söyleniyor bize. Bizler açıkenar konusunda alfanın 150 derece olduğunu kabul ederek işlem yapacağız. Sonra diyeceğiz ki şaka yaptık. Peki nasıl bu? Alfa 150 olsaydı bu özel açılı bir üçgenine girecektir. Özel açı üçgen sorularını çözerken 150 derece geniş açı olduğundan dolayı dış açısı 30 derece olarak alınır. Ve bizler 30 derecenin karşısına dik çizeriz. Bu dikmeyi çizdikten sonra 90'a karşılık 10, 30'a karşılık 5, 60'a karşılık 5 kök 3 şeklinde uzunluk almış oluyoruz. İşte oluşturduğumuz büyük dik üçgenden Pisagor'la beraber ben A üssü C üssünü AC'yi bulmuş olurum. O zaman birincisi için x kare eşittir diyerek 5'in karesi artı 5 kök 3, 3 kök 3 daha bir kenar 8 kök 3 yapar. 8 kök 3'ün karesi olarak gelecektir. Buradan x ne oldu arkadaşım? Kök içinde 25 artı 64 çarpı 3 gelecektir. Bu 192 yapacaktır bizim için. Toplarsanız kök içinde 217 yapar.
217 olur. Bu ne zaman için arkadaşım? 150 derece için. Fakat benim açım 150'den küçük olduğundan dolayı alfa küçük 150 olursa o zaman x kenarım kök 217 olmaz. Kök 217'den küçük olmak zorundadır. O zaman bunun alacağı yaklaşık değer ne olacaktır? 225 desek karekökünden 15 eşit olduğundan dolayı demek ki bu 15'ten küçük bir sayı olacak. 14 küsuratlı bir şey demektir. O zaman bana AC'nin tam sayı olduğunu söylediği için x bu durumda alabilecek en büyük değerinin 14 olduğu söylenecektir. Aynı işlemleri bu sefer ikinci üçgen için yapacağız. Fakat ikinci üçgende B üssü köşesindeki açıyı bana bu sefer kaç vermiş? 120 dereceden küçük vermiş. Aynı şekilde 120 olsaydı diye kabul ederek Y dediğim A üssü C üssü arasını bulacağım. Buranın da tam sayı olduğunu biliyoruz. Peki bunun işlemi nasıl gelecek? Biz dedik ki arkadaşlar geniş açılı üçgendir. Geniş açılı üçgenlerde açım dış açı 60 derece olarak gelir. Buradaki açıyı beta olarak düşünsek 150 120'den küçükmüş. 120 olsaydı diye düşünerek arkadaşım cevabı bulacağız. Yine özel açılı üçgendir. 120 derecenin dış açısı 60 bulduğumuzdan dolayı bir dikme çizerek 60 90 30 üçgeni oluşturacağız. 90'ın karşısına 6 kök 3, 30'un karşısına yarısı 3 kök 3, 60'ın karşısına kök 3 katından dolayı 9 deyip oluşan Pisagor gereğince y'nin karesi eşittir 9'un karesi artı 3 kök 3, 3 kök 3, 6 kök 3'ün karesi alınacaktır. 81 artı 36 çarpı 3 108 yapacaktır. Buradan da toplarsanız 189'un karekökü şeklinde y kenarını bulmuş oluyoruz. Fakat ne demiştik bu? 120 olsaydı. Fakat 120'den küçük olduğundan dolayı açımız demek ki benim y'nin kök 189'dan küçük olması gerekiyor. Bunda yaklaşık değer arkadaşım 14 olsa 196 olup 14'ten küçük bir sayı olduğu söylenecektir. Dolayısıyla bizim için y'nin de alabileceği maksimum en büyük değer kaç olacak arkadaşım? 13 olacaktır. O zaman AC kenarını aldık. AC kenarını bizler en büyük 14 aldık. AC kenarını en büyük 13 aldığımıza göre toplamı 27 yapar. Cevap C şıkkı olur.
İkinci örnek, bir geometri dersi etkinliğinde öğretmen 3 öğrencisini çağırıp birincisinden bir doğru boyunca 4'er santim aralıklarla 3 tane çivi çakmasını istiyor. İkinci öğrencisinden ortadaki çivi çıkarıp doğru dışındaki bir noktayı çakmasını istiyor. Üçüncü öğrencisinden de mavi renkli bir ipin gergin bir şekilde bu çiviye bağlayarak bir üçgen oluşturmasını istiyor. Buna göre üçüncü öğrencinin bağladığı mavi renkli ipin uzunluğu tam sayı olarak en az kaç santimetredir? O zaman bizler birinci çiviyi A, ikinci çiviyi B, üçüncü çiviyi C olarak alsak bunlar doğrusaldır. Bu durumda A ile C arasındaki mesafe bizim için 8 birimdir. B çivisini aldık. B'si olarak diyelim buraya çaktık. Üçgen oluşturduk. Fakat A ile C yerinde sabit olduğundan dolayı arasının 8 olduğunu biliyoruz. O zaman mavi ipin uzunluğunu bulmak için A ve B ihtiyacım vardır. Bu da bu üçgenimizin iki kenarıdır. Açı kenar bağıntımıza göre iki kenarın toplamı olan A artı B'yi bulmak isterseniz iki kenarın toplamı daima üçüncü kenardan büyük olacaktır. Dolayısıyla A artı B 8 olur. İpin uzunluğu A artı B artı 8 olduğundan dolayı A artı B'nin 8'den büyük olması A artı B'yi en az 9 yapacağından dolayı yerine yazarsak ip uzunluğunu bulmuş oluruz. 9 artı 8 eşittir 17. Aradığımız cevaptır. Cevap C şıkkıdır. Üçüncü örneğimizde Esra uzunlukları birbirinden farklı birer tam sayı olan bakır telleri sol ucundan 15 birim ve sağ ucundan 20 birim uzaklıkta büküp uç noktadan birleştirerek her biriyle üçgenler oluşturuyor. Buna göre Esra'nın elinde en fazla kaç tane bakır tel vardır? Şimdi biz buradan üçgen oluşturduğumuzu, şimdi biz buradan elimizdeki tellen arkadaşlar üçgen oluşturduğumuzu belirtiyoruz. Ne olursa olsun burada uç noktalar 15 olduğu için katlananlar 15 ve katlananlar arkadaşlar 20 olacak. Burada atıyorum bir K noktasında buluşsunlar. A köşesi, B köşesi birinci şekil için konuşursak. 15, 20. O zaman arkadaşım altta oluşturacağımız bütün üçgenlerin de iki kenarın 15, 20 olması gerekiyor. O zaman bize x üçüncü kenarın alabilecek kaç farklı değer vardır deme getirdi soru. O zaman ben bu A ile B arasında kaç tane değer yazarsam o kadar tele ihtiyacım vardır. O kadar fazla üçgen çizmiş olurum derim. Sonuç.
X ne olur? X iki kenar belli. Üçüncü kenarı arıyoruz. 15 eksi 20 ya da 20 eksi 15 iki kenarın farkı ve kenarın toplamı arasındayız. Dolayısıyla 5'ten büyük 25 35'ten küçük olduğu söylenir. 5 ile 35 arasında kaç farklı tam sayı var dersek 6 7'den başlayarak arkadaşlar 34'e kadar yolu vardır. 1'den 34'e kadar 34 değer alırken ilk 5'ini alamayacağımdan dolayı 34'ten 5 çıkarsak 29 tane farklı üçgen çizildiğinden dolayı 29 tane tele ihtiyaç vardır. Cevap C şıkkıdır. Kenar uzunlukları 7 birim ve 10 birim ve tekrar. Kenar uzunlukları 7 birim, 10 birim ve 11 birim olan üçgen şeklindeki karton AP, BP ve CP doğruları boyunca kesilerek 3 parça ayrılıyor. Daha sonra bu 3 parça aşağıdaki birleştiriliyor. Yukarıdaki verilere göre oluşan şeklin dış çevresinin uzunluğu en fazla kaç birimdir? Şimdi arkadaşım burası bizim için A kadar. Şimdi arkadaşım bizim için burası A kadar, burası B kadar, burası C kadar olsun. APB üçgeni dışa doğru katlandığında AP'nin A, BP'nin B ve buranın da 7 olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde ikinci parçamda A ve C olmak üzere AC'yi dışarı doğru alsak AP'ye A demiştik ve PC'ye C demişiz. Ve son olarak buradaki parçamızı dışarı doğru açtığımızda B ve C'nin dışarı açıldığını söyleyeceğiz. Bana sorulan yukarıdaki şeklin çevresidir. Çevresini aldığınızda 2 tane A, 2 tane B, 2 tane C ihtiyacınız vardır. Bana buranın en fazla olmasını istiyor demiş arkadaşlar. Eğer üçgenimizin kenarlarını tam sayı vermeseydi de, yani 7, 10, 11 vermeseydi, direkt çevresinden bahsetseydi, o zaman diyecektim ki 3 harfin yani A, B, C'nin toplamı üçgenin çevresiyle çevre bölü 2 arasında olduğunu söyleyecektim. Fakat burada kenarlar tam sayı olduğu için burada teknik bir yorum yapacağız. O da şudur. Üç kenarın toplamı A artı B artı C her zaman üçgenin çevresinin yarısından küçük olmak durumunda, ancak arkadaşım üçgenin en büyük iki kenarın toplamından küçük olacaktır. En büyük iki kenar. Özel bir durumdur bu sorumuz. Bundan dolayı bir şöyle deriz. A artı B artı C'nin alacağı en büyük değer nedir sorusunun cevabı. En büyük olan iki kenarımız 10 ile 11, yani bunların toplamı olan 21'den küçük olmak zorundadır.
Bana çevresini sorduğundan dolayı şeklimizin ikişer tanesi lazım. O zaman ben bu ABC'yi buldum, bu ABC'yi 2 ile çarparsam 2A, 2B, 2C gelecektir. 2A, 2B, 2C de 42'den küçük olacağından alacağı çevre demek bu. 42'den küçükmüş. En büyük değeri o zaman çevrenin 41 olarak bulunmalı. Cevap değişik olmalı diyoruz.